Hadi be güldür bizi be kasa. Oy bak güldür dedim valla 250.000 ZP ya. Bu Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Yiğit. Bu bölümde sizlerle birlikte gene bir takipçi hesabına kasa desteği açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Instagram üzerinden bana ulaşan Murat abi, 40 yaşındaymış abi diyorum o yüzden. Murat Ersin isimli abimiz bana Instagram üzerinden ulaşmış ve yazmış ki kardeşim merhaba, 40 yaşındayım, esnafım, gündüzleri sürekli dükkanda Zula videoları izleyerek vakit geçiriyorum. Senin kanalını yeni fark ettim. Fark etmediği için de özür dilemiş. Estağfurullah abi. Oğlumun hesabında oyun oynuyorum. 4-5 yıldır açık bir hesapmış arkadaşlar. Aktif kullanıyor ve hesabı yükseltemiyormuş. Hesapta bayağı bir kasa ve deste biriktirmiş arkadaşlar. O kasa ve desteleri açılımını yapacağız. Siz de bu tarz kasa ve deste açılım videolarının gelmesini istiyorsanız ve hesabınızdaki kasa ve desteleri açmamı istiyorsanız açıklama üzerine bıraktığım Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. İsterseniz şimdi hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Murat abinin hesabına girdik. Hesabındaki desteleri açacağız. Ayrıyetten 33.000 za yüklemiş, bana da şimdi mesaj olarak yazdı. Kardeşim bunlarla da kasa açabilir misin dedi. Tabii ki kasaları açacağız. Bugün 1+2 kampanyası var arkadaşlar. Öncelikle şöyle şundan bir yapıştıralım baba, 44 tane. 44 tane bundan bir yapıştıralım babacım. 15 tane de şundan yapıştıralım. Bakalım bir. 3 tane de bundan alalım baba. Biraz paranın da suyunu çıkarttık. Şu anda sıfırladık yani Za'yı. Şu anda Za'yı sıfırladık gençler. Bir HK'ya bakalım. HK'dan da ödüllerimiz geliyor. Güzel. Güzel, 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 güzel. İsterseniz ilkten şu destelerimizi açalım gençler. Ondan sonra da kasa açılımına geçelim. Evet arkadaşlar, desteleri açmaya geçiyoruz. Şimdi isterseniz en kötüden başlayalım. Şu en çöp destelerden başlayalım. Hepsini açamayacağım tabii ki, onu söyleyeyim size. FNF'la kırmızı lazer. Hepsini açamayacağım gençler çünkü videonun vakti uzar bu şekilde. Kasalara vakit kalmaz. Önemli olan desteleri açacağım gençler. Hemen şu şeyleri açalım bakalım. Bu arada hesaptaki özelleştirmeye de bakmadım. MP109'a ejder üst eklenti bilmiyorum var mıydı da. Hesaptaki özelleştirmeye de bakmadım gençler. Kar 98'e kabus lazer ama kabus desen. Bir hemen özelleştirmeye bakalım hızdan. Kartlarım diyelim. Desen, efsane. Efsane desenlerden ne varmış? Desenleri var, tamamdır. Üst eklentilerine bakalım. Bir üst eklenti biliyorsunuz gençler önemli. Taarruzda üst eklentiler önemli. Hop, şimdi bakalım bir. Taarruzda çok öyle aman aman bir üst eklenti yok. Bak Rozası'na mekatronik varmış. Avuguna burada mekatronik çıkartırsak tamamdır. Aa, MP109'una bir de şey yokmuş. Üst eklenti yokmuş. Hemen hızlıdan açılımlara geçelim baba. M468'e horoz desen. L115'e kabus.
<clears throat> Dediğim gibi gençler, bizim takipçi abilerimiz, kardeşlerimiz bayağı böyle bir kasaları, desteleri biriktirip veriyorlar Instagram'dan. Siz de eğer biriktirip vermek istiyorsanız açıklama üzerindeki Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz gençler. Trickshot garantili deste. Hemen bir açalım. Neye trickshot desen gelecek? MSR1'e. Bak dediğim çıktı ya, MSR1'e trickshot desen. Bundan neye gelecek? Anahtarlık gelecek. Bundan da kesin üst eklenti gelir bak. Gene MSR1'e trickshot desen. İki defa verdi, tamam. Okey, sıkıntı yok baba. Bak şu desteden inşallah bir Mekatronik üst eklenti çıkartırız baba, Auga bir şey. Kar 98'e grafiti çıktı. Sorun sıkıntı değil baba. Bakalım başka ne açabiliriz? Prime garantili destemiz varmış. Hemen açalım. İki elitimiz var. M468'e Prime desen ve Dolunay desen geldi. Okey, okey. Güzel. Güzel arkadaşlar. 3 elitimiz var. Abicim bak ben bu Quantum Plus işini biliyorum. M93L'ye Quantum Plus Momentum gençler. Daha ne istersiniz? M93L'ye bakalım kullanıyor muymuş abimiz? O da artı 1'deymiş. Şeye de yakıştı ha, desene de yakıştı. Desene de yakıştı gençler. Hadi bakalım. P90'a lazerimiz geldi. AUK 3'e Vendetta. Güzel. AUK 3'ünde ne var bu arada hiç? Bakmadım gençler ama ön eklenti. Kuantum varmış. Üst eklenti olarak ne varmış? Güzel bir desen bakalım buna. Bir saniye gençler. Ha, bence bu şekilde AUK daha iyi. <clears throat> Şimdi bakalım buradan ne açabiliriz? Lunar garantili destemizi açalım. Beyaz Lunar garantili. Groza'ya beyaz Lunar alev değiştirici. Yanlış okudum, kusura bakmayın. Bakalım. Kaos Kral destemizi açalım. İki elitimiz var. Kar 98'e bak, üst eklenti çıktı. Ayrıca anahtarlık çıktı. Kar 98'inde bakalım ne üst eklenti varmış. Abimiz Kar 98 kullanıyor mu ve de ne üst eklenti varmış. Aynen, Mekatronik üst eklenti varmış. Oo bak, Kar 98'de Quantum Plus varmış. Güzel. Buna uygun şöyle güzel bir desen baba. Abi bak Kar 98 çok güzel. Üst eklentiye bakalım. Bunu aslında bir horoz çıkarsak güzel olurmuş var ya. Eğer o desteler kaldıysa o destelerden buna bir horoz çıkartalım ya. Hatta horoz garantili desteği açalım. İnşallah buna bir horoz üst eklenti çıkar Kar 98'e. Mehmetçiğe çıktı gençler. Sorun değil, sorun değil. Dediğim gibi bu destelerin hepsini şu anda açamayacağım. Belli başlı kısımlı desteleri açacağım gençler. O yüzden kontrol ediyorum. Medik garantili destemiz varmış. Hemen açalım.
Deagle'a Medic desen. Okey, güzel güzel. Medic desen güzeldir gençler. M93'e alev gizleyici, AUK kamuflaj. Abi şu kamuflaj desen var ya çok kötü duruyor. Bilmiyorum, şu selik desenler çok kötü duruyor gençler. Lunar garantili destemizi açalım. L115'e Lunar desen güzel. MSR'de susturucu geldi bu arada. Yandan da olsa bir susturucu geldi gençler. M468'e de geldi. Bak güzel güzel şeyler çıkartıyoruz gençler ha. Çok güzel şeyler çıkartıyoruz. Bakalım M468'ine. Abi çok karışık şey yapıyorsun. Lunar desen varmış. Bir dakika, Lunar. Ha. Üst eklenti. Bayağı bir karışık kullanıyorsunuz gençler. Ben böyle M4 kullanmam yani. Bak bu şekilde gayet güzel. Şu aksesuarı da bir çıkartalım. Çıkartmayı da. Tamam, böyle gayet güzel. Şimdi bakalım. Başka neler varmış neler. Kar 98 efsane garantili deste. Kar 98'e kabus mor lazer. Tamamdır. Şu Vendetta'lardan neye çıkacak? Ben onu çok merak ettim. Şu Vendetta'lardan neye çıkacak? Siyahları açıyorum. Scar SSR'ye çıktı. UMP 45'e geldi gençler. Güzel. <clears throat> UMP 45 de güzel hafif makinalıdır yani. Scar SSR. Abi Scar SSR neymiş lan? MPT 76'ya geldi. MPT 76'sında büyük ihtimal kuantum vardır ya. Abimizin MPT 76'sında büyük ihtimal kuantum vardır. Özelleştir diyelim. Aynen kuantum varmış. Oo bak. Şeyde varmış. Reflex Plus'ta varmış abimizin MPT 76'sında. Eğer materyal çıkartırsak artı basarız. Ama buna güzel bir bir dakika. Buna güzel bir desen uydurmamız lazım. Bak böyle güzel oldu baba. Böyle gayet güzel oldu. Bakalım açacağımız başka ne destek kaldı? Şu AWP efsane garantili desteği açalım. Ardından şeyler açarız. Neydi? Kasaların açılımına geçeriz gençler. Predator garantili destemiz varmış. 2 elit. P90'a Predator üst eklenti. Hadi bakalım. M4 Super 90'a alev değiştirici geldi gençler. Şimdi bakalım burada açmadığımız başka deste var. Bunda dediğim gibi hepsini çok açamayacağım. Hepsini video dışında açarım ben bunun büyük ihtimal. Çünkü açarsam video bayağı bir uzun sürecek yani. Kral destemizi açalım. Ardından kasa açılımına geçelim. Bak 3 elitimiz var. Güzel. M468'e 11 ay desen. Tamamdır. Okey.
Bor 12, MPT76S. Son kasamızı da açtık gençler, destemizi. Çok çöp çıktı, tamam. Ama ilkten güzel yakaladık bak. M93J Quantum Plus yakaladık gençler. O da bir artıdır yani. M93J'ye Quantum Plus yakaladık. Şimdi bakalım burada başka açacağımız deste var mı? Dediğim gibi çok deste var şu anda. Göremiyorsam da kusura bakmayın. Tamamdır. Bunlar video dışında açarız. Abimizin destelerini video dışında açarız gençler. Şimdi kasalarımıza geçelim. Kasalarımız da şu şekilde gördüğünüz gibi. 44 tane Kaos Destansı, 18 tane Kaos Efsane, 3 tane de Kaos Elit, bir tane de Kaos Nadir. Hemen şunu hızlıdan bir açalım. 2000 XP güzel, tamam. XP gelsin baba. Galaktik garantili deste. Şu efsaneden başlayacağım. Destansıyı sona bırakacağım babacım. Şunları şöyle bir SS'ini alalım. 7500 ZP. 1000 materyal. 750 materyal. Abimizin hesabında şu anda materyal yok anladığım kadarıyla. Bazı silahlarının da artı basılmak gerekiyor gençler. Ya kasadan materyal çıksa şu anda kar sayarım ama yüksek bir materyal çıksın yani. 150 materyal. 750 materyal. 25.000 XP. 100 materyal. Güzel bir silahını artı basarız baba. Buradaki materyal yeterli olursa. 150 materyal. Ekstraları var mıymış? Ekstralarına bakalım. 5'er günlük varmış. Onları da fulleriz. Eğer güzel bir ZP çıkartırsak fulleriz gençler. Sonucu 15'e gidelim. Şu Kaos Destansı kasasını açalım. Hadi be, güldür bizi be kasa. Oy bak güldür dedim valla 250.000 ZP ya. Bu ne babacım? Bak ciddi söylüyorum, 250.000 ZP. Bu kasa bu kadar ZP vermiyordu baba. Tek de 250.000 ZP'yi çıkarttık ya. Çok güzel, çok güzel. 250 materyal. Ama kasanın büyüsü bozulur şimdi var ya, 250'yi çıkarttık ya der kasa. Tamam kardeşim benim, yeter, sana verdiğim yeter yani. Daha da benden bir şey isteme der. 20.000 XP. 200 materyal. 250 materyal. 200 materyal daha geldi. 20.000 XP. 10.000 XP daha. 20.000 XP. 10.000 ZP. 250 materyal. Bir materyal. Şu an materyal çıkması kar. <clears throat> Çok özür dilerim. Materyal çıkması şu anda kar gençler. Hesapta çünkü artı basılacak bayağı bir silah var. Ya başka hesap olsa, dolu hesap olsa materyal çıktığını biliyorsunuz benim diyeceğimi. 250 materyal. 20 ZP. 50.000 XP güzel. 25.000 ZP. 25.000 ZP daha geldi. 50.000 ZP. ZP'yi bol at baba. Bak ZP'ye ihtiyacımız var. 25.000 XP.
25.000 daha geldi ve 82 level olduk. MPT 76 destemiz geldi. Gel babacım, tamamdır. Okey okey okey. Ekstralar şimdiki. O MPT 76 destemizi açacağız bakalım. Bir tane kuantum yakalarız inşallah MPT 76'yı. Güzel bir kuantum. Bak iki tane kuantum çıkarttık. Güzel güzel uyumlu bir kombinasyon yaparız MPT 76'yı. Abimiz çünkü silahlarında şey yapmamızı istedi. Düzenlememizi istedi. 25.000 ZP. 25.000 XP. 750 materyal. 350 materyal. Dedim ya kasanın uğru başta kaçtı yani. 250.000 ZP'yi verdi. Kasa şey yaptı baba. 25.000 ZP. 3500 materyal. Tamam, okey. Okey, sorun yok. Artı basacağımız için hiçbir sorun sıkıntı yok şu anda. Ama gönül ister şu kasadan sınırsız çıkması yani. Şaşırtır mı? Kasa bizi şaşırtmaz gençler. 350 materyal. Bir saniye. Kasalar. 10.000 XP. 10.000 XP daha geldi. Tamamdır. 10.000 ZP. 20.000 ZP geldi. 10.000 XP. 50.000 ZP güzel. Bak ZP'yi bol yaptık ya abinin hesabında. Çok güzel, çok güzel. İşine yarar yani 500 materyal. 350 materyal daha geldi. Sonunu açtık. 25.000 ZP. Şu materyallere bakalım bir. Hemen şunları da açalım baba. MPT'sine bir artı basmayı deneyeceğim abinin. Bakalım bir. Basabilirsek MPT'sine artı basacağız babacım. Şöyle hızdan şu materyallerimizi açalım babacım. Şimdi kaldı geriye 3 tane kasamız. Bu kasadan ben sınırsız çıkacağını beklemiyorum gençler. Bakın açık açık söylüyorum. Bu kasadan ben şunlardan birinin sınırsız çıkacağını beklemiyorum. Ha, çıkarsa eyvallah. Ama sanmıyorum. Onun için sunucu değiştireceğim. Kaos Elit kasası. Hadi bakalım. Bir materyal. 20 ZP. 500 materyal. Dedim ya Kaos Elit kasasının ben oranlarını bildiğim için gençler çok da üstelemedim yani. Bakalım bir burada kaçırdığımız deste var mı ona bakıyorum şimdi. Elit deste var mı burada kaçırdığımız? Burada elit deste yok. Şu platin destelere de video dediğim gibi videodan sonra açacağım. Şimdi bakalım. Hesapta bayağı bir materyal oldu. Aynen. Şimdi yükselt diyelim. Hangi silahını yükseltelim abinin? Abinin hangi silahını yükseltelim bakalım. Kelebek TRX. MPT kullanıyor anladığım kadarıyla, bir MPT'sini yükseltelim. MPT 76 artı 4 artı 5.
Artı 6 gibi %50'yi kullanalım baba. Kayıp azaltıcıyı da kullanalım. Şuradan bir tane %15 alalım baba. Artı 6 yapalım işte MPT'sini. Yapma be. Abi MPT var ya çok materyal yakıyor var ya. Herhalde MPT'den başka silah artı basamayacağız baba. Aynen materyalimiz de bitti. Bakalım başka neye artı basabiliriz. Hatta şuradan marketten bir materyal paketlerine bakalım gençler. Arkadaşlar videodayken de telefon çaldı. <laughs> Şaka gibi yemin ediyorum. Bak videodayken telefon çaldı. Şaka gibi. Şu an şu materyallerden alırsam hesaba ZP kalmayacak. Şundan bir tane alayım baba. Bakayım bir tane daha alırsak. Tamam gerek yok baba o zaman. Kasalardan bir şey yok. Şu materyali hemen bir açalım. Bu sefer farklı bir silahına basalım. MPT'sini artı 5 yaptık. Bakalım bu sefer hangi silahına artı basabiliriz? Bir avguna deneyelim. Bir avguna deneyelim bakalım. Avguna artı basabilecek miyiz? Kar 98. Kar 98 şu an çok riskli ya. Bassam mı? Atın ölümü arpadan olsun. %100 ihtimal diyor zaten. Artı 5'e kadar %100 ihtimal diyecek herhalde. Aynen bak burada şeyimiz yetmedi baba. Avgada materyal yetmiyor. Neyse artı 5'te %100 ihtimal varmış gençler. Artı 6'ya zorlamayacağız demek ki. Demek ki artı 6'ya zorlamayacağız gençler. Hemen abimizin silahlarını da özelleştirmesini güzelce bir yapalım. Hangisini yapalım? Abimiz ne kullanıyormuş? Şimdi MPT kullanıyormuş. Groza kullanıyormuş. Evet. MPT'sini zaten özelleştirmesini yaptık. Hemen Groza'sını da hızdan bir özelleştirmesini yapalım baba. Üst eklenti. Şöyle ön eklenti. Aksesuarı çıkart baba. Tamamdır. Tabanca olarak Glock kullanıyormuş. Şimdi Glock'ta ne var baba? Yakut desen. Tamam. Üst eklenti. Üst eklentiyi şunu koy baba. Ön eklenti. Ön eklenti böyle daha güzel oldu gençler. Silah, bıçak. Bıçaklı kelebek kullanıyormuş abimiz. Bak kelebeğe mekatronik desen en çok yakışan desen mekatronik baba kelebeğe. Bakalım başka yapabileceğimiz bir şey var mı? Şu anda başka yapabileceğim bir şey yok gençler. Dediğim gibi Murat abiye de çok teşekkür ederim güvenip de hesabını verdiği için.
Güzel bir açılım oldu. Ya M93'den kar ettik. Bayağı bir ZP çıkarttık. İki silahına da artı bastık. Hem nişancısına hem de taarruz tüfeğine artı bastık. Biraz materyal yetseydi, eğer titanyum yetseydi daha fazla artı basardık gençler. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz kasa ve deste açılım videolarının devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizin de hesabınızdaki kasa ve desteleri açmamı istiyorsanız açıklamalardaki Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Farklı videolarda görüşmek üzere, takipte kalın. Hoşçakalın.